Müzakere her zaman iyi midir? Bu çok duyduğumuz bir cümledir. Peki bu kez Amerika ile müzakereler gündeme geldiğinde İran'ın cevabı neden olumsuz? İran diplomasiye karşı mı? Yoksa Tahran'ın Washington'la masaya oturmamasına neden olan geçmişe ait bir tecrübesi mi var? İran doğudan batıya onlarca ülkeyle müzakere halinde. Ancak bu kez bir istisna var. Amerika. Peki neden? Cevabı İran'ın Amerika ile müzakerelerdeki deneyiminde aranmalıdır. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında İran ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de yer aldığı beş artı bir grubu iki yıl boyunca müzakere masasına oturdu. İran büyük tavizler verdi ve sonunda nükleer anlaşma veya ortak kapsamlı eylem planı imzalandı. Bu anlaşmanın amacı neydi? İran'ın nükleer programına yönelik kısıtlamalar karşılığında ekonomik yaptırımların kaldırılmasıydı. Peki sonuç ne oldu? Yaptırımlar kaldırılmadı. Aksine Amerika anlaşmadan çekildi ve İran'a yönelik ekonomik baskıyı arttırdı. Washington imzaladığı anlaşmaya bile sadık kalmadığını gösterdi. Bu olay Tahran'ı şu sonuca ulaştırmıştır. Amerika ile müzakerelerin İran'ın sorunlarının çözümünde hiçbir etkisi yoktur. Ekonomik sorunlar çözülmemekle kalmamış, yeni yaptırımlar halk üzerinde daha fazla baskı oluşturmuştur. İran sorunlarının tek çözümünün iç güce dayalı bağımsız ekonomik kalkınma olduğuna inanmaktadır. Bu, İran liderinin yıllardır önerdiği bir politikadır ve tam da bu nedenle İran'ın insansız hava araçları ve nükleer enerji gibi stratejik endüstrileri büyümüştür. O halde soru şudur: sonucu önceden belli olan bir müzakereye neden yeniden girilir? Amerika ile müzakerelerin faydasız olduğunu söylemek için geçmiş deneyimler yeterli midir? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi bizimle paylaşınız.